İstanbul'daki mitingin ardından bu kez aşı karşıtları Ankara'da sokaktaydı. Miting öncesinde HES kodu soran polise eylemcilerden biri yumrukla saldırdı. Grubun hedefinde basın mensupları da vardı.
Al bunu. Al bunu al. Ekibe getir çabuk. Kaldır kaldır kaldır.
Onlar hem aşıya hem polise hem de basına karşı. Aşı karşıtları İstanbul'daki mitingin ardından bu kez Ankara'da buluştu. Mitingin çok da havalı bir ismi vardı. Aşı karşıtları gösteriye Büyük Uyanış Başkent adını verdi. Mitinge katılmak isteyen bir göstericiye polis doğal olarak HES kodu sordu. Ancak o HES kodu göstermediği gibi bir de hakaret edip yumruk attı. Saldırgan çıkan arbedenin ardından işte böyle gözaltına alındı.
Al bunu. Al bunu al. Ekibe getir çabuk. Kaldır kaldır kaldır.
Aşı karşıtlarının hedefinde haber yapmak için miting alanına gelen basın mensupları da vardı. Görev yapması engellenen haberciler tepkilerin büyümesinin ardından alandan ayrılmak zorunda kaldı.